Merhaba, yirmi dört Aralık iki bin yirmi beş saat on dokuz yirmi altıda Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs Oğlak Burcu'nda on yedi Ocak iki bin yirmi altıya kadar kalacak. Bu etki altında finansal konularınızı ciddiye almak ve iş ortaklarınızla veya iş arkadaşlarınızla ilişkilerinizi güçlendirmek her zamankinden daha kolay olacaktır. Sanatsal yapı ve form yaratma yeteneği, yetenekleriniz gelişir ve hedeflerinizi destekleyen insanlarla bağlantı kurma beceriniz artar. Kalıcı bağlantılara, güvenilirliğe ve sadakate değer verirsiniz. Duygularınızı ifade etmeyi ciddiye alır ve başkalarına ısınmak için zaman ayırırsınız. İlişkilerinizde genellikle soğukkanlılığınızı korursunuz. Kararlısınız ve gerçek, belki de eski moda bağlantılar arıyorsunuz. Duygularınızı ifade ederken veya ilişkilerinizi ortaya koyarken biraz temkinli ve çekingen olabilirsiniz. Sıkı çalışanlar artık gün yüzüne çıkabilir. Yavaş ve istikrarlı çabaları ve uzun vadeli beklentileri değer görecektir. Bu döngü üst düzey yetkililerle iyi geçinmeyi, muhafazakar iş hedeflerini ve girişimlerini, uzun vadeli yatırımları ve emeklilikle ilgili konuları destekler. Oğlak Burcu'ndaki Venüs hayatınızdaki tüm gereksiz şeyleri ortadan kaldırıyor. Doğrudan bir toprak burcu olan Oğlak Burcu'ndaki Venüs süslü ve heyecan verici doğasıyla bilinmez. Ee, bu konum aşk ve ilişkiler konusunda çok temkinlidir. Bu nedenle kalbinizdekini ifade etmek konusunda çok dikkatli ve titiz olmanızı öneririm. Oğlak Burcu'ndaki Venüs'ün kendisine özgü özellikleri vardır. Bu geçiş başkalarını hafife almanıza izin vermez. Başkalarını ciddiye almalısınız. Sorunları çözmek ve uzun vadeli dinamikler yaratmak için sürekli olarak elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Oğlak Burcu'ndaki Venüs geleceğe bakarak hareket eder. Sadece birlikte yaş-, yaşlanacağınızı düşündüğünüz kişilere bağlanmanıza izin verir. Arzu ettiğiniz kişiyle uyum, uyumsuzluk varsa bırakmalısınız. İhtiyaçlarınızı ve ilgi alanlarınızı anlayan biriyle birlikte olmak dünyanızı onlarla paylaşmanızı ve güzelleştirmenizi sağlar. Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki flörtünde iş dünyasına özgü bir hava vardır.
Ee, Oğlak Burcu'ndaki Venüs yalnızca güvenlik vaat eden ve e, zamanınıza değer e, bir yatırım olan kişilere yönelir. E, bu astrolojik konum ilişkilere doğrudan bir yaklaşımı sevdiği için güvenli veya karmaşık bulabileceğiniz kişilerden uzak durmalısınız. Gizlice tüm zamanların en fantastik sevgilisi olduğunuzu duymak istediğiniz için başkalarından onay arayabilirsiniz. Bu kabul görme ihtiyacı kendinizi görülmediğinizi veya değer verilmediğinizi hissederseniz partnerinize karşı isyan etmenize neden olabilir. Oğlak Burcu'ndaki Venüs ilişkilerde otoriter bir rol üstlenebilir ve gerekli şekilde ilgi görmeyen durumları veya kişileri baltalayabilir. Önemli olan dengeyi bulmak ve her iki tarafın da eşit olmasını ve birlikte büyümesini sağlayan ortak bir hedef için çalışmaktır. Şu anda Venüs döngüsü, dönüşü yaşıyorsanız Venüs doğumu, doğumunuzdaki burç veya dereceye geri döndüğünde yaşanır bu. Yıllardır olmadığı kadar hafif bir atmosferle hoş bir sürprizle karşılaşacaksınız. İyileşme ve dünyanızı sarsacak kararlar alma fırsatınız olacak. Başkalarına değer vermek, kendini sevmekten sonra ikinci sırada gelecek. Pozitife yönelin ve hayatınızın güzelleşmesine izin verin. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir, bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube'da hype var, mutlaka görmüşsünüzdür. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst, üst sıralara çıkmamızı ve videoların ilgilenen başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.